Yine başka bir açıdan Karagöl, Borçka, Karagöl ve doğası. Karşıda sanırım sedir ağaçları, değişik şeyler. Evet. Hatice Hanım, nasılsınız?
Thank you.
Evet, enteresan artık. Evet, teknede yine, pardon, gölde yine tekneyle, kayıkla kürek çekiyor insanlar. Gezinti yapıyorlar. Karşısı yine doğa. Muhteşem ya. Muhteşem. Süper yani. Bir de şu 5, yaklaşık 6 kilometrelik yolunu bir düzeltseler daha güzel olacak burası. Şu gördüğünüz daracık patikadan geçiyoruz. Yani iki kişi zorlayaraktan sığıyor. Ama bu göl ve manzara için bütün bu zorlukları katlanmaya değer. Şöyle yapalım. Merhaba delikanlı. El salla bakayım bir. Aferin. Evet, daracık patikalardan geçiyoruz. Şöyle. Yine dağlardan sular geliyor burada. Gölü başka bir açıdan çekiyoruz. Borçka Karagöl. Sular fışkırıyor. Kütüklerin arasından göle doğru. Evet, karşısı göl. Şu an biz tamamen karşısındayız gölün. Evet. Yine göl çekimlerimiz devam ediyoruz. Zaman zaman patikada insanlarla karşılaşıyoruz. Onlar da bizim gibi gölün etrafını dolaşıyorlar. Tabii insanların izni olmadan insanlar çekemeyiz. Dolayısıyla kapatmak zorunda kalıyorum. Doğrusu bu zaten. Evet, karşıda yine
Ağacın şeye baksana, köküne.
bakacağım.
Ay ne kadar ilginç ya.
Eşim bir şey keşfetti. Aman Allah'ım.
Ay çok ilginç.
Hayata tutunmak denen bu olsa gerek.
Benim keşfim bu.
Hayata tutunmak bu olsa gerek.
Ben keşfettim bunu.
Hayata tutunmak bu olsa gerek. Koca ağacın köklerini görüyorsunuz değil mi?
Aman Allah'ım, neyi keşfettin? Hani göster biraz daha.
Koca çam ya da sedir ağacı bu.
Baksana köklere ben.
Kökleri tam uçurumun kenarında kalmış ve hayata tutunmak buna denir yani. İnadına yaşamak. Yaşamak güzel şey be kardeşim diyor ya Nazım Hikmet. Aynı onun gibi. Hayata inadına tutunmuş. Şöyle bakın, biraz da göstereyim farklı şeylerden. Şöyle bakın.
Ağacın kendisi bu, gövdesi. Şöyle gidiyor. Sonra geliyor. Buradan kökler meydanda ama inadına yaşama tutulmuş yani. Tekrar göle dönüyoruz biz. Evet, yine çam, selvi midir bunlar? Sedir galiba ağaçlarıyla kaplı. Yine patika yolumuzdan devam ediyoruz. Merdiven misal yükselerekten.
Herhalde tutunurken sizi çekecek.
Evet. Yine şimdi buradan. Burada yabani mantarlar var.
Sizi çekecek ama çekemedim.
Kütüklerin altında. Şimdi şuradan
Meşgul. Muhakkak çok meşgul.
gölü başka bir açıdan çekiyoruz. Evet. Harika. Evet, şurada 3 tane ağaç var kardeşçesine. Hani diyor ya Nazım. Ağaç gibi hür tek başına ve orman gibi kardeşçesine. Gerçekten öyle yani. Burası tam bir kardeşlik ormanı. Ağaç gibi tek başına ve orman gibi kardeşçesine. Evet, yine başka bir açıdan Karagöl, tam karşıda iskele ve kayıklar var. Orada kafeler falan var. Kırmızı çatılı şeyler, yerler. Karşısında doğa, arkasında dağlar. Devasa yapraklı ya. Bu ne bunlar böyle ya? Aa.
Soralım hemen.
Sor, çek bakalım sor. Devasa yaprakları var.
Seni bu
Bu büyük yapraklı bitkileri ismini Google teyzeden baktık. İspitmiş. Bu bölgenin endemik bitkilerinden bir tanesi sanırım. Çünkü ben bunu başka yerde görmedim. Tam bir endemik bir bitki. Yukarıdan gelen bir akarsuyla, küçük bir dereyle besleniyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu göl beslenmese balıklar yaşamaz. Oksijensizlikten. Merhaba, el sallamak ister misin? Yok ya. Bak babası sallıyor, oğlu sallamıyor. Merhaba.
O utangaç, merhaba.
Merhaba.
İyi gezmeler.
Sağ olun. Evet, buradan başka bir açıdan yine Borçka Gölü. Evet. Kayıklar. Manzara. İskele. Harika. Burada manzara daha müthiş. Karşıki dağlar süper görünüyor. Biz ta karşıdan gelmiştik. Şu kayın sağındaki insan göbeği var ya oradaki 3 tane. Oradan gelmiştik. Şimdi dolana dolana oraya doğru
buldum şeyi. Fotoğrafı.
gideceğiz yani.
Önce kendim atarım.
Evet, insanlar daha yakın şu an. Klasik baba kürek çekiyor. Anne ve kızları, çocukları sefa sürüyor. Erkeklerin kaderi. Ağaç köprü daha. Buradan da yine bu göl yukarıdan akan, şu an kurumuş ama yukarıdan akan dereyle sulanıyor. Besleniyor daha doğrusu. Evet. Burası yine başka bir manzara. Burası açıkta bu şekilde. Daha rahat görebiliyoruz. Evet. Evet. Daha rahat görebiliyoruz. Ağaçları, gölü daha rahat bir şekilde görebiliyoruz. Manzara müthiş buradan. Evet. Neredeyse %80'ini tavaf ettik gölün. Borçka Karagöl'ün. Evet. Bir köprü daha. Yani burada gördüğüm şey şu. Burada büyüklü küçüklü onlarca dereden, akardan göl besleniyor. Dolayısıyla da sadece yağmur sularına mahkum kalmıyor. Tabi burada yağmur da çok yağıyor da dolayısıyla oksijen bol. Dolayısıyla aynı zamanda tabii ki balıklar da bol. Ne kadar beslenirse taze sularla o kadar suda canlı daha fazla olur. Gördüğünüz gibi yine bir köprüden daha geçiyoruz. Göl karşıda ağaçların arasında. Buradan bir şey görünmüyor. Ben size açığa çıkınca alacağım görüntü. Evet, bu burundan da görüntü daha güzel. Yaklaştık iskeleye ve o kafelerin olduğu yere. Yine o karşıki dağların manzarası süper. Şöyle biraz daha farklı şey yapayım. Ah, ayağım çizme olsa görebilsem daha güzel olacaktı ama neyse artık. Var olanla yetineceğiz. Muhteşem. Gerçekten muhteşem. Evet, bir köprü daha. Güçlü bir akıntı var. Bir dere akıntısı. Evet. Bayağı bir akıyor. Asıl akıntı şu taraftan. Şöyle gördüğünüz gibi gölü besleyen onlarca dereden bir tanesi. Bayağı debisi yüksek. Ağaçların dallarının arasından gölün başka bir görüntüsü. Karşı dağlar ve gökyüzü, bembeyaz bulutlar. Muhteşem ya. Evet, buradan daha net, net görünüyor kayıklar.
Tam tepemde güneş, dikey ışık var. Görüntü çekmek için de güzel. Şöyle harika bir manzara. Evet, yine başka bir manzara. Başka bir açıdan gölün manzarası harika gidiyor. Evet. Şöyle. Evet, yine gölün farklı bir noktasından gölü çekmeye devam ediyorum. Borçka Karagöl'ü. Tekneler, kayıklar daha doğrusu. İnsanlar. Bir baba iki tane küçük çocuğuyla birlikte tekneye çıkıyor. Orada yine bir baba eşi ve çocuklarıyla birlikte çekiyor. Tam karşıdaki insanların olduğu yer bizim ilk çekime başladığımız nokta. Şimdi buradan dolaşa dolaşa oraya gidiyoruz. Yaklaşık %80'i dolaşmış olduk yani bu arada gölün. Evet. Kayıktaki vatandaş el salladık ama o kürek çektiği için dolayısıyla bize el sallayamadı. Evet. Burası iskele. O kayıkların hareket ettiği nokta. Yine bir köprü ve gölü besleyen, yo tam tersine bu sefer bu gölden akıntı var. Aa, ilk defa tanık oldum. Gölün suyu yukarıdan gelen derelerin akıntılarıyla sürekli devir daim oluyor. Bu köprüden de bunu rahat görüyorsunuz. Bu köprünün akıp gidiyor. Aa, gerçekten ilginç. Su sürekli devir daim oluyor. Burası kayıkların bağlandığı iskele, aynı zamanda hareket noktası ve dönüş noktası. Evet. Gördüğünüz gibi. Şurada seyir terası var. Biraz sonra oraya gideceğim. Seyir terasından. Evet, burası gölün seyir terası. Sol tarafta devasa balıklar var. Evet. Şu balıkları görelim. Of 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 of. Bunlar siyah. Aynalı sazana benziyor ama alabalık da değil. Ne tür bir balık bilmiyorum. Milyonlarca.
Evet. Ekmeği kaptığına göre sazan otçuldur. Sazana benziyorlar. Evet. Onlarca balıktan biri seyir terasının kenarında. Evet. Seyir terasındayız. Bu şekilde. Eyvallah. Evet. Seyir terasında karşılardayız. Evet. Evet. Devasa ağaçlar, ormanlar. Şurada ta yukarıda bir yayla var. Buradan hayal meyal görünebiliyor.
Ha bir de şeyle
Şu ağaçların arasında bir yayla var.
Aynen.
Evet.
<laughs>
İskelenin şeyi burası.
She take advantage of saying no. <laughs> Gel sen.
Evet. İskeleden çekimlere devam. Evet. Çekimlere devam ediyoruz. Şöyle iskeleleri korkuluklarını göstereyim ki yan tarafta insanlar var. Onları karaya almak istemiyorum. Rahatsız olmasınlar diye. Evet. Evet. Karşıda insanlar var.
Güzel görünüyor.
Evet. İskeleyi gördü buradan. Şu anda seyir terasındayız. Diyorum. Evet.
So many pictures.
Bu kabak gibi bitkinin ismi ne?
Abici biz buna valo diyoruz. Valo.
Valı. Valı.
Valo, valo.
Valo.
Evet.
Tamam. Herhangi bir meyvesi oluyor mu bunun?
Yok abi. Bu hayvanlara eğiliyor, hayvanlara.
Ama devasa yapraklar. Ha, hayvan yemi orada.
Kurutuluyor.
O da yarıyor işte. Faydası var yani.
Aynen öyle.
Faydası var.
Kurutuluyor, hayvanlara yediriliyor abi.
Tamam. Harika. Çünkü sanki kabak yaprağına benziyor. Onun devasa hali.
Aynen öyle abi.
Yani kolay gelsin. İnsanları rahatsız etmeden. Evet. Nasıl karşılar. Harika. Seyir terası. Uzaktan çekiyorum. İnsanlar belli olmasın. Rahatsız olmasınlar diye. Evet, karşılar. Borçka Karagöl burası arkadaşlar. Evet. Burası Karagöl'ün başka bir tarafı. Arka tarafı. Burası da daha güzel. Harika ve ilginç bir şey var. Ağaçlar var. Ağaçlar sudan dolayı sanırım kurumuşlar. Oo. Harika bir şehir. Devasa ağaçlar var. Suyun içerisinde kurumuşlar.
Evet. Ağaçlar kurumuş böyle suyun içerisinde. Burası ilginç bir yer. Harika bir yer. Aa, iyi ki de burayı görmüşüm yani. Bu da başka bir şey. Evet, başka açıdan bu arka taraflar. Sanırım buralar sonradan oluşmuş. Bu ağaçlar orta yerde kalmış. Ve bol sudan dolayı da kurumuşlar. Çünkü yeni oluşum değil. Yeni oluşum olsa bu ağaçlar bu kadar büyümezdi. Gerçekten muhteşem. Muhteşem ötesi. Harika. O balıklara bak.
Balıklar mı?
Balık her yerde balıklar zaten ya. Avlanma yasağı olduğu için. Gerçi bir tanesi ileri tarafta avlanıyordu. Artık tuttu tutmadı bilmiyorum. Evet. Bu ağaçlar sanki ağaç mezarlığı gibi. Hani derler ya, ağaçlar ayakta ölür. Gerçekten öyle. Ağaçlar kurumuş, ayakta ölmüşler ve bir anıt gibi duruyorlar. Muhteşem manzaralar. Ama gölde yaşam devam ediyor. Ağaçların ölümüne rağmen milyonlarca sazan bunlar. Aynalı sazan üstelik de.
Ben çekemediğim için sizin çektiklerinizle mutlu oluyorum.
Evet.
Yalnızca gökyüzü değil, suya yansıması.
Tamam ya. Suda yansıması var bak. Onu çektim şöyle. Gökyüzündeki bulutların yansıması. Bakın arkadaşlar. Harika bir çekim var. Harika. Ya doğa o kadar cömert ki her türlü kareyi sana veriyor. Her türlü kareyi. Ama şu manzara biraz da hüzün veriyor. Ölü ağaçlar mezarlığı. Kurutup hayvan yemi ortam şey yapıyorlarmış.
O köprüde
Evet. Oradan bu tarafa akar var. Gölden. Ve göl onlarca akarsuyla besleniyor. Sanırım heyelan sonucu öbür tarafta olunca da bu taraf oluşmuş. Ağaç mezarlığı dedim gölün başka noktasından yapıyorum çekimi. Evet. Kurumuş ağaçlar. Karşıda dağlar, devasa ağaçlar, gökyüzü. Evet. Kurumuş ve ölmüş ağaçlar. Ben biraz daha çekeyim şöyle. Evet. Ölü ağaçlar mezarlığının başka noktadan çekimi.
Burası o gölü besleyen, Karagöl'ü besleyen derelerden bir tanesi. Gürül gürül akıyor. Şöyle. Evet. Gürül gürül akıyor. Bu Artvin'in coğrafyası insanı mest ediyor. Evet, gördüğünüz gibi insanı mest ediyor. Şöyle gidiyor yani. Evet, her şeyini ortadan yukarıdan geliyor. Gidiyor seslerini. Şöyle gidiyoruz. Daha fazla gidemeyeceğim. Bu son. Çünkü ayı falan çıkabilir. Buraya altım oymuş zaten. Evet. Çünkü sık sık uyarılar var. Ormana fazla gitmeyin, dalmayın. Her an ayı çıkabilir diye. Böyle gidiyor dere. Bu Borçka Karagöl'ün besleyen en büyük derelerden bir tanesi. Derenin üst tarafları doğa, orman. Yani sanki Amazonların balta girmemiş ormanları gibi. Maşallah diyorum. Kendi gözler istiyorum. İnşallah bunlar buralar talan edilmez. Bütün uyarılara rağmen şu an ormanın derinliklerine doğru daldık. Umarım koca olanlarla karşılaşmayız. Şöyle bir 100, 150 metre kadar gidelim. Sonra döneriz. Maşallah var ormanların. Böyle hiç güneş işlemiyor içerisine. Balta girmemiş Amazon ormanları gibi. Sağlı sollu. Burada patika bir yol. İleride 6 kilometrelerde bir yayla mezrası varmış. Oraya çıkıyormuş. Bizim kızlar yürümeye kalktılar. Tabii ben yemedi. 6 kilometre git, 6 kilometre gel. Yapar 12 kilometre. Ondan sonra pestilin çıkmış bu halde. En güzeli çektiğimiz videoları bilgisayara indir. Editlemek için at arşivde dursun. Evet, buranın manzarası da bu. Gerçekten güzel. Evet.
Karagöl'ün aşağı yukarı 250-300 metre yukarılarındayız. Gidiyor böyle. Evet. Evet. Karagöl Borçka'da hediyelik eşya satan bir dükkan var. Burada genelde ballar, bardaklar, tişörtler, el işi, ahşap oymaları, çantalar, kolyeler, şapkalar, bunlar var. Bu da buraya ayrı bir güzellik katmış. Düşünenleri kutlamak gerekiyor. Karşıda çantalar, o el işi oyuncak beşikler falan var. Harika.